Herkese merhabalar. Biz yine evdeyiz. Yanımda sevgili eşim var ve bugün size ne yapalım bugün? Karın egzersizleri yapalım.
Karın egzersizleri vardır.
İhtiyacın var mı? Herkes gibi senin de ihtiyacın var. Peki aslında yok yani bence de.
İhtiyacım mı var?
Ee, var diyelim. Karın egzersizleri yapalım. Her gün yapabileceğiniz egzersizler. Dediğim gibi herhangi bir sağlık probleminiz varsa mutlaka doktorunuza sorun. Onun onayını almadan egzersiz yapmayın. Hadi başlayalım. Mete yatalım. Başımızın altına bir havlu koyduk. Baş seviyesini ayarlayam- ayarlamak için. Biraz daha aşağı kaydık. Gayet güzel. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan nefes vereceğiz ve nefes verirken karnımızı aktif tutacağız. Aktif tutacağımızdan kastım da şu. Yukarıdan karnına bir şey düşeceğini düşün ve dolayısıyla burayı aktive et. Yani hani boşluğuma geldi derler ya. Dolayısıyla boşluğuna gelmesin. Karnını sıkı ve aktif tut ama sıkmaya çalışma. Süper. O ekstra işi yapma. Devamlı sıkmaya çalışma. Sadece kasların aktif olsun. Gayet güzel. Biraz ısıtalım vücudu. Burnundan nefes al. Ağzından nefes ver. Ve nefes alırken kaburgalarını iki yana aç. Nefes verirken kapat. Gayet güzel. Daha iyi hissetmek için tutabilirsiniz. Aç kaburgalarını iki yana ve kapan. Yani kaburgaların yapacağı hareket bu. Yana açılıyor, açılır kapı gibi. Nefes verirken kapanıyor. İki tane daha yavaşla. Süper. Bu nefesi kullanmaya çalış. Bir tane daha. Güzel ve dur. Kollarını tavana uzat. Büyük kalkışlar istemiyorum. Yavaş ve etkili hareketler yapacağız. Burnundan nefes al ve ağzından nefes verirken üst gövdeyi kaldır. Kürek kemiklerini alt ucuna kadar ellerin yanında. Yat. Boynunu ekstra öne itmeni istemiyorum. Nefes verirken yüksel. Dizlerin üzerine elleri bak. Tekrar nefes al ve nefes verirken yukarı doğru kalk. Süper. Devam. Bu hareketi elleriniz başınızın arkasında da yapabilirsiniz ama boynunuzu çekme ve boynunuzu öne düşürme ihtimali olduğu için böylesi şimdilik daha iyi. İki tane daha. Devam. Nefes verirken yukarı. Bir tane daha. Hiç kesmeyeceğiz. Hiç ara vermeyeceğiz ona göre. Süper. Ve yat. Bacaklarını tek tek tabletop'a al. Sekiz kere bu açıda devam et. Nefes verirken üst gövdeyi yukarı kaldır. Süper. Ve yat. Dizlerinizin üzerinde kahve olduğunu düşünün. Ve kahveleri devirmeyin, hareket ettirmeyin. Ve kalktığında dizlerin arasından ileri bakmaya çalış. Hadi iki tane. Ver nefes.
Al ve ver nefes. Burada dur. Dizlerin arkasından tut, biraz dinlen. Burada dinlen. Şu an kuvvet uyguluyor olabilirsin. Yorulduğun için burada dinlen ama bükülmeni koru. Harekete geçiyoruz. Ellerini dizlerin üzerinden tut. Sağ bacağını ileri uzat. İki elle solu tut. Değiştir. Yavaş. Uzattığın bacağı aktive et. Yani hisset kaslarını. Devam et. Gövdeyi sallama. Karşıya bak. Uzattığın ayak parmaklarına bakmalısın. Devam dört. Devam üç. Devam iki. Devam bir. Tekrar tabletop'ta dur. Tut arkadan. Üst gövdeyi biraz yukarı kaldır. Süper, burada bekle. Dinlen. İyi misin?
Hı hı.
Sakin. Sakin. Daha yeni başlıyoruz. Bu demoydu. Ellerini başının arkasına al. Süper. Bana doğru dön ve sağ bacağını karşıya uzat. Değiştir. Değiştir. Küçük açıda ama biraz kalkmalısın o tarafa. Sadece dönmeni istemiyorum. Güzel. Yani kaburganı bu kalçanın soluna. Sol kaburganı kabu- kalçanın sağına. Sağ kaburgalarını sola. Devam et dört boynunu çekmeden. Üç tane. İki tane. Bir tane daha. Dizlerini çek ve yat. Süper. İyi miyiz?
Yani iyi olmaya çalışıyoruz.
Güzel. Daha iyi olacaksın. Bacaklar tabletop'ta. Eller dizlerin arkasından tutsun. Üst gövdeyi yukarı doğru bükerken bacaklarını tavana uzat. Dümdüz tavana. Hadi bakalım. Süper. Yat. Ve nefes verirken tavana uzat. Süper. Yat ve nefes verirken tavana uzat. Gayet güzel. Devam. Bacaklarınızı tavanı düzeltemeyebilirsiniz. Sorun yok. Düzelttiğiniz kadar. İki tane daha. Kalktığınızda tavanı değil dizlerinizi görmelisiniz. Ve bir tane daha. Yukarı kalk ve orada kal. Biraz daha yukarıdan tut. Süper. Burada bekleyeceksin. Burada karın kaslarını aktif tut. Çünkü eller başın arkasına gitti, desteği bıraktık. Elime değdir ellerini ve çek. Al ve yatma. Yatmanı istemiyorum. Yatma yasak. Abartı bırakmana gerek yok. Küçücük bırak. Önemli olan onları geri getirip düz tutabilmek. Dört tane. Eğer düz tutamıyorsanız biraz bükebilirsiniz tabii. İki tane. Bir tane daha. Tekrar tut bacaklarının arkasından yatma. Aferin. Dinlen. Şu an elleriniz kuvvet alabilir. Yani karın kaslarının çalışmasını şu an biraz durdurduk. Şimdi tekrar eller başın arkasına. Hadi bırak. Nefes verirken çek. Süper. Çek. Bu açıyı artırın ya da azaltın ama önemli olan şey belinizin altının açılmaması. İki. Bir. Tekrar tut arkadan. Bekle. Öyle kolay kolay kaçamazsın. Hıncımı alacağım. Omuzlarını aşağıda tut. Ve son altı. Eller başın arkasına. Hadi bırak. Nefes verirken çek. Bir. Hadi. İki. Üç. Nefes ver. Uzat nefesi biraz. Dört. Beş. Çek dizleri yat.
Bence kendine geldin. Zaten kendindeydin de. İyi oldu. Oh olsun sana. Süper.
O olsun sana ne demek?
Yani bir amacı yok öylesine işte derste. Dizlerin arkasından tuttuk.
O olsun.
Ama kalk demedim hocam. Lütfen komutlara uyalım. Üst gövdeyi yukarı kaldırırken bacakları tavana uzat tekrar.
Kusura bakma.
Süper. Burada dur. Burada dur. Kalf denen şu alt bacağın arkasındaki kaslardan tut. Süper. Omuzları aşağı indir. Yani omuzları yukarı kaldırma yok. Omuzlar aşağıda. Sağ bacağını aşağı bırak, iki elle solu tut. Değiştir. Tek nefes yapıyoruz. İki çekme de yapılabilir. Biz tek çekme yapıyoruz. Şimdi söyleyeceğim şeye önem ver. Çekerken dirseklerini biraz bük ki bacağın sana gelsin. Aynı zamanda bir stretch. Bacağın arkası. Daha güzel tut o bacağı. Daha sıkı tut. Güzel. Yavaş. Dört tane. Bacağın düz olmaya çalışsın. Üç. İki tane. Bir tane. Burada dur. Şimdi bu bacağından destek al. Destek al. Çok kalkmaya çalışma, kürek kemiklerinin altına kadar kalktın değil mi?
Aha.
Süper. O zaman bu pozda ellerini başının arkasına al. Hadi bacak değiştir. Sadece sekiz. Bir. İki. Devam et. Üç. Aferin. Dört. Beş. Altı. Yedi. Tabletop ve yat dinlen. İşte bu. İşte bu. Harikasın. Hissettik mi?
Yani.
Güzel. O zaman hundred. İşte tam zamanı.
Tamam.
Eller bacakların arkasından tutsun. Üst gövdeyi yukarı kaldır, bacakları tavana uzat. hundred diye bir hareket yapacağız. beş al, beş ver. Toplam on nefes yapacağız. Adı üstünde yüz olacak. Tamam mı? Çok etkili bir karın hareketi bu. Şimdi ellerini kalçanın iki yanından uzat. Bacaklarını tabletop'a al. Bu başlangıç pozisyonu, yani burada da yapabilirsiniz. beş kere nefes al, beş kere nefes ver ve çırp. Al, iki, üç, dört, beş, yatma. üç, iki, üç, dört, beş, ileri bak. dört, iki, üç, dört, beş, kollar düz, gövdeyi sarsma. beş, iki, üç, dört, beş, hadi bacaklar tavana artık. Devam, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, yedi, iki, üç, dört, beş. Devam et, bacaklar tabletop'ta. sekiz, iki, üç, dört, beş. Eğer yorulduysanız tabletop alabilirsiniz böylece. Süper. Gövdeyi sarsma, sadece kollar. Ve son iki, üç, dört, beş. Orada dur. Bitmedi. Ellerini başının arkasına al. Tekrar criss cross. Bir bacağını uzat ve çektiğin tarafa dön. Süper, dön. Dön. Hangi diz geliyorsa o tarafa değiştir. Değiştir. Bitecek sandın değil mi? Bak demek ki hala gücün var. Süper. Devam et. Sadece dönme. Kalk biraz. Kalk, işte bu. Üç tane koltuk altını ya da kalçanın bir kenarına yaklaştırmaya çalış. İki tane. Bir tane. Yat ve dinlen.
Bittim mi?
Hayır, bitmedi. Daha var. Hala gücün var, emin ol. Bacaklarını tabletop'a al tekrar. Kolları tavana kaldır. Güzel. Şimdi üst gövdeni yavaşça kaldır ve kalçanın üzerinde oturur poza gel. Kendini atma. Süper, dizlerini bük. İşte bu. Yavaş yavaş yuvarlayarak yat arkaya. Süper. Tekrar al nefes. Karın kaslarını kullan. Onlar seni büküyor yukarı doğru. Dizleri bük. Yavaşça belin önce. Belin önce. Süper. Hadi bir tane daha. Yavaşça kalk. Burada dur. Önce kollarını tavana kaldır, arkaya döndür, meti tut. Yatma, yatma, yatma. Yat demedim. Kollarını tavana kaldır, döndür, meti tut. Süper. Omuzlarını aşağıda tut, boynunu uzat. Biraz ellerini arkaya doğru götür ki bacaklarını karşıya uzatmanı isteyeceğim. Bu açıda zor olabilir ama omurganı burada da düz tutabilirsin. Bacaklarını karşıya uzat, sadece altı tane. Bir. Dur. Nefes al. Verirken uzat. Güzel. Elimin üzerinden baskıyı alır mısın? Üç. Hadi uzat. Dört. Aferin, devam. Beş. Bir tane daha. Dizlerini çek. Biraz bacak atletik. Burada dur. Şimdi dengeni sağla, kollarını oradan al. Tekrar getirdiğin gibi arkadan getir ve öne. Daha düzgün yapalım biraz bir dahakine. Tamam mı?
Hı hı.
Kollarını tekrar. Şimdi yavaş yavaş yat arkaya. Yavaş yavaş yat. Bacaklar tabletop'ta, kollar tavanda. Son tekrar. Tekrar kalk, kalçanın üzerinde otur. Hadi bakalım. Süper. Dur burada. Kalça kemiğiyle oturma kemiklerinin arasında bir yerdesin. Pardon, kuyruk sokumuyla oturma kemikleri arasında bir yerde duruyorsun dengede. Şimdi kollarını yukarı kaldır, döndür, arkaya git, yeri tut. Süper. Hadi göz hizanı uzat, nefes ver. Uf, yetersiz. Daha yukarı. İşte bu. Karnını daha iyi kullan. Harikasın üç. Devam et dört. Sadece iki kaldı, omuzlarını lütfen aşağıda tut. Ve son kez dizlerini çek, burada kal.
Halas.
Şimdi kollarını oradan al, karşıya uzat. Biraz öne al kendini. Ve dur orada. Dur orada. Şu criss cross denen şeyi ben çok seviyorum, biliyor musun? O yüzden sağ dizinden tut. Önce. Yavaş yavaş arkaya doğru yat. Kürek kemiklerine kadar bunu karşıya uzat. Ellerini başının arkasına al. Hadi değiştir. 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 Gövdeni lütfen hareket ettirme. Sadece üst gövdede dönüş var. Dört tane. Sadece dönme istemiyorum. Biraz kalk yukarı. Üç. İşte bu. İki. Devam et. Bir tane daha. Yat arkaya dinlen. Şimdi yaptığımız şeylerin sağlamasını yapacağız. Yani karın kaslarını çalıştırdık. Biz pilateste yaptığımız, çalıştırdığımız kasları esnetmeliyiz. Dolayısıyla yüzüstü yatıyorsun.
Esnet.
Aynen. Yüzün orada. Ve ellerin mini swan için omuzlarının altında duruyor ama tabii ki bu açıda omuzlarının sıkışmasını istemiyoruz. Rahat olduğu bir yerde ellerini genişletebilirsin. Yani elleriniz metten dışarı çıkabilir dolayısıyla. Şimdi rahat ol. Nefes alırken üst gövdeni yavaşça yukarı kaldır. Göğüs kafesini karşıya aç. Yeri biraz itebilirsin. Nefes verirken aşağı. Süper. Çok fazla komut verip aklını karıştırmak istemiyorum. Çok doğal bir hareket. Bu doğalımızda olan ama günümüzde uygulamadığımız bir hareket. Yukarı doğru kalk ve ön tarafını esnet. Bundan ibaret. Al nefes ve ver. Ve çok fazla beline kadar bükülmeni istemiyorum. Gayet güzel. Boynunu arkaya çok atma. Onu da uzat. Süper. Devam et. üç. Al nefes. iki. Al nefes. bir. Ve son kez orada dur. Süper. Hadi yüzerek bitirelim dersi. Burada kal. Şimdi kollarını ve bacaklarını çırp. Nefes alıp nefes ver. sekiz. Gövdeni sarsmanı istemiyorum. yedi. Sadece zıt kol zıt bacak. Karnını aktif tutmalısın. Neden biliyor musun? Gövdeyi sabit tutabilirsin böylece. Burada karın çalışmıyor diye düşünme. Karnının altında karıncaları olduğunu düşün. Karıncaları ezme. dört tane. üç tane yere bak. iki tane. Bir tane daha. Ve bitir. Ellerini bas oradan, kapan arkaya çocuk pozisyonunda. Süper. Dizlerin arasını aç. Göğüs kafesine yer bırak. Gayet güzel. Dizlerini biraz daha aç. Göğüs kafesini biraz daha aşağı götür. Dizlerini biraz daha aç. Göğüs kafesini aşağı götür. Ellerini uzatabildiğin kadar yerden uzatmaya çalış. Ve göğüs kafesini sanki buradan biri bastırıyormuş gibi öne doğru açmaya çalış.
Bastırabilir misin hakikaten?
Çok fazla böyle şeyleri sevmiyorum.
Hı.
Yani senin zaten şu an ön tarafının esnemesi gerekiyor. Ben ekstra bir kuvvetle e, rahatsız etmek istemiyorum. Hafifçe belki itebilirim. İyi miyiz?
Çok iyi.
Güzel.
Bitti mi?
Dur. Bitsin mi istiyorsun?
Hayır.
Dört ayak pozisyonundayız. Hadi bakalım. Biraz daha öne git. Git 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 git. Her zaman bükülmeyle karın, yani bükülerek eller başın arkasında ya da üst gövdeyi bükerek karın çalışmayız. Bazen izometrik çalışırız. En iyi izometrik karın çalışma egzersizlerinden biri hangisidir?
Zıt bacak, zıt kollar.
Hayır tabii ki. Plank. Güzel. Orada da çalışır ama plank iyidir. Hafif şu tarafa doğru doğal kavisinizi koruyun. Lütfen bunu kaybetmeyin. Yani burayı düz tutacağım diye böyle yapmayın. Bizim burada ve burada iki tane doğal kavisimiz var. Bunu lütfen koru. Tamam mı? Gel şimdi plankte Allah ne verdiyse göreceğiz ama gidecek o büyük ihtimalle. Süper. Sağ dirseğinin ve sol dirseğinin üzerine iner misin?
Süper. Lütfen dirseklerin omuzlarının altında kalsın, tamam mı? Tamam. Yani öne doğru gitme. Şimdi ellerini biraz daha öne götür, yere ihtiyacımız var dirseklerinde. Şimdi omuzlarını da götür, işte dediğim şey buydu. Burada kal. Sağ bacağını dümdüz arkaya uzat ve parmağını yere bas. Parmaklarını dur burada. Dur. Şimdi ister istemez kalçan yukarı kalkacak ama ben seni uyaracağım. Diğerini de yanına götür. Burada bekle. Kalçayı biraz aşağı indir. Dirseklerinle kendini yukarı it. Nefes alıp nefes ver. Kalça biraz yukarıda. Karnın aktif. Nefes alıp nefes ver. Nefes alıp nefes ver. Sağ bacağını dümdüz yukarı kaldır. Koy yerine. Bitti. Diğeri. Fazla değil. Fazla değil. Süper. Devam et. Bu ikiydi. Bu üçtü. Devam diğeri. Dört. Burayı lütfen hareket ettirme. Buraya bir bardak, bir tepsi koydum. Kahveleri devirmeden dört. Yavaş. Üç tane dinlendireceğim. İki tane. Bir tane daha. Orada dur. Ellerin üzerine geri çık. Ellerin üzerine geri çık. Hayır, dizlerini yere koyma. Ellerin üzerine geri çık. Süper. Dizlerini şimdi çek buraya. Ve diğerini de koy. Arkaya kapan, bekle. Bir tur daha yapacağız. İyi miyiz? Bayağı ısınmışsın. Bayağı ısınmışsın. Bravo.
Terledim bayağı.
Terledim demek istemiyorum yani, ısınmış. Tekrar, <laughs> tekrar, tekrar dört ayak pozisyonundayız. Süper. Dizlerin arasını aç. Süpersin sen. Boynunu uzat. Şurayı yukarı iter misin? İt. Sternum denen iman tahtanı yukarı it. Yani yeri it. Hafif bel çukurunu düzelt. Süper. Hadi şimdi dirseklerin üzerine in oradan. Tek tek. Süper. Sağ ayak parmakları arkaya. Dur. En önemli komutlardan biridir. Dizlerinin arkasını tavana doğru it ki dizin bükülü kalmasın. Bük bakalım. Bük biraz. Böyle olabilir. Dolayısıyla it. Diğerini de koy. Kalça biraz aşağı. Bekle. Kaldır yukarı. Diğeri. Lütfen yeri it. Ve omuzlarını biraz dirseklerin üzerine al. Devam et. Dört tane sonra bitireceğim. Üç tane. Gücünü iyi kullan. İki tane yavaş. Bir tane daha. Güzel, burada dur. Ellerin üzerine çık. Süper. Sağ dizini çek koy. Sol dizini çek koy. Kapan arkaya. Dinlen. Evet. Bitirdik. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Ne kadar sürdü tahmini bilmiyorum. Şimdi orada bakacağız ama yani herhalde bir günün içinde çok fazla zamanını almayacak bu, değil mi?
Yok.
Yani çocukla uyurken yapabilirsin. Ee, herhangi bir e, aranda, yani işinde arada e, bu egzersizleri uygulayabilirsin, değil mi?
Evet.
Güzel. Herhangi bir sağlık problemimiz yoksa, doktor onayı, onayımız varsa, bel fıtığı, boyun fıtığı gibi büyük problemler, aktif problemler varsa uygulamıyoruz. Doktorumuzdan izin alıyoruz. Dolayısıyla bu egzersizleri uyguluyoruz. Sonra böyle baklava baklava karın kasların oluyor.
Çıkmadı ki.
Çıkacak. Yani şu an bir şerbeti falan hazırlandı biraz. Yani şey böyle pişiyor ama olacak. Çak. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Pilatessiz kalmayın. Görüşürüz.